Yani satışıyla mesela mağazacılık sistemi zorlaştı. İnternette mesela güzel görsel bir ürün bırakıp farklı bir ürün de göndererek halkı kandırıp öyle bir satış da yapıyorlar, mağdur da ediyorlar. Ama buna kimse dur demiyor. Biz ufak bir tane yanlış mal sattığımızda yerel halk burada mesela kötü bir reklamla ticaretimizi bitirir. Şu an tekstil mesela ham maddenin e, ülke dışından gelmesinden dolayı mesela şeyi yükseldi. Fiyatları yükseldi. Artı bir de emekli kesimin, halkın alım gücü hemen hemen yüzde seksen oranında düştü. Yani almak zorlaştı. Ben sattığımı almakta zorlanıyorsam düşünebiliyor musun? Yani vatandaş hiç alamayacak duruma gelenler var. Mesela gıda market zincirleri her sektörde yani haksız bir rekabet yapıyor. Yani üç beş tane ürün getirip ben de bu ürünü satıyorum. Fiyatı mesela aşağı gösteriyor ama kendisinde o ürünün devamı yoktur. Mesela tekstilde bazen yazın pike getirir, yastık kılıfı, yok nevresim. Mesela dandik yorgan satar. Benim sektörümü diyorum. Bakıyorsun yani dandik ürünleri iyi bir malmış gibi. Şimdi biz o ürünü satamıyoruz. Sattığımız zaman mesela müşteri götürüp memnuniyetsizliğinde geri getirebiliyor. Ama marketten aldığı zaman fişini attığı için ya da kullanıcı hatası diye geri almadıkları için yani müşteriler mağdur oluyor. Yani kendi ülkemizde üretilmesi ve ona bağlı olarak mesela çalışan milletin gelirinin yükselmesi lazım. Şu an mesela Iğdır eskiden pamuk üreten bir yerdi. Burada iplik fabrikası vardı. Şimdi pamuk üretildiği zaman mesela pamuk parası diye bir şey vardı, kavram vardı. Yani pamuk parasına alışveriş yapanlar vardı. Şimdi onlar bitti gitti. Şu an tarımda tarım bitmiş. Iğdır tarım şehridir. Hayvancılık şehridir. Hayvancılıktan, tarımdan kimse gelir elde edemiyor. Yani ben de kendi tarlam var ama yani şu an onunla da mücadele ediyorum. Burada da mücadele ediyorum. Yani yaşamak zorlaştı. Gün geçtikçe de daha da zorlaşıyor. Yani kaldırılamayacak bir yük haline gelmeye başladı. Onurlu yaşam yani bitmek üzere. Yani direnenler azalmaya başladı. Onurlu yaşam çok zor bir duruma geldi.